Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla açıldı. Açılışa Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı işçilerin protestosu damga vurdu.
Açılış programında bir yanda protesto yaşanırken bir yandan da belediye hizmet binasının açılışından ve verilen hizmetlerden duyulan memnuniyet vardı. Trakya Türk T V Haber Merkezi olarak mikrofonu programa katılan halka uzatarak görüşlerini aldık.
Çok güzel olmuş. Kadir Başkanımın eline, emeğine, koluna sağlık. Ee, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu geliyor, gelmekte olan. Hoş geldi, sefa geldi diyorum. Güle güle kullansınlar. İyi günlerde oturmak nasip eylesinler.
Harika olmuş. Başarılar diliyorum. Geliyoruz. Gelmekte olan geliyoruz. İnşallah. Hep beraber birlik ülkemiz için, memleketimiz için.
Öncelikle Tekirdağ'ımıza hayırlı olsun. Tekirdağ'ın en güzel yerinde, en güzel noktasında olması gereken bir belediye binası. Öncelikle çizen mimarı tebrik ediyorum. Bu kadar güzel, kapsamlı ve sosyal bir bina tasarlamış. Tekirdağlılara hayırlı olsun. İnşallah güzel hizmetler yapılır.
Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcıları Faik Öztrak ve Seyit Torun, bölge milletvekilleri, belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, civar il ve ilçelerden gelen kalabalık bir halk topluluğu katıldı.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavi iplere süreceğiz, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından protokol konuşmaları gerçekleştirildi.
Diyelim ki önemli bir milli bankamız var. Daha önce on milyar dolarken değeri birdenbire beş milyar dolara düşüyor. Türkiye dünyanın en ucuz ülkesi haline geliyor. Ve dolayısıyla bütün milli kuruluşlarımız, arsalarımız, hatta dairelerimiz çok düşük bedellerle artık satılır hale geliyor.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın kürsüye çıkmasıyla Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı işçilerin protestosu artarak devam etti.
Aynen. Tamam. Evet. Bitti mi? Tamam. Hele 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 biraz sonra Türkiye'nin kaderi Sürüklemiş, Türkiye'nin geleceğini sürükleyen Sayın Genel Başkanım konuşurken lütfen dinlemeyi bilin. Çünkü bu hizmetlerin içerisinde size vereceği yatırımlar da var. Şimdi buyurun. Tamam. Anlaştık. Peki, teşekkür ederim.
Albayrak, protesto herkesin hakkı diyerek kısa bir süre işçileri dinledi. Daha sonra konuşmasına devam eden Albayrak, protestolar eşliğinde konuşmasını tamamladı.
Az kaldı, az kaldı. Geliyor gelmekte olan. Evet. Tamam. Evet. Tamam arkadaşlar. Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, siyasi parti değerli milletvekillerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli belediye başkanlarım, misafir belediye başkanlarım, yol arkadaşlarımız, sevgili muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, benim sekiz yıldır birlikte hareket ettiğim değerli emekçi kardeşlerim, değerli katılımcılar, böyle güzel bir günde Sayın Genel Başkanımın onurlandırmasıyla böyle Tekirdağ'ı kazandırmış olduğumuz ve Allah kısmet ederse uzun yıllar hizmet ettik olan bu, bu yeni hizmet binamızın açılışının verdiği güzellikle, mutlulukla, gururla sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Öte yandan Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin açılış töreni için ile gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ilginç bir şok yaşadı. Korumaların görüşmesine izin vermediği Trakya Türk Televizyonu programcılarından gazeteci İrfan Demir, yayından fırlamış ok misali güvenlik duvarını aşarak bir anda kendisini Kılıçdaroğlu'nun yanında buldu. Açılışı takip için gelen yüzlerce gazetecinin birebir görüşmek için büyük mücadele verdiği açılışta Kılıçdaroğlu ile görüşebilen tek gazetecinin İrfan Demir olması Tekirdağ'da açılıştan sonra en çok konuşulan konulardan biri oldu. Demir'in bu başarısı açılış sırasında belediye başkanını protesto eden işçilerin eylemini bile gölgede bırakırken güvenlik duvarını aşıp bir anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer alıp röportaj yapan Demir'in bu başarısı koruma polislerini de zor duruma soktu. Röportaj sonrası yakın çevresinin tebrik yağmuruna tuttuğu İrfan Demir, kendisine bunu nasıl başardın diye soranlara meslekte kırk beş yılı boşuna geride bırakmadım ben. Hayatım bu tür atraksiyonlarla geçti. Gazetecilik hedefine kilitlenmek ve ona ulaşmak mesleğidir. Benim hayatımda başaramadığım hiçbir girişimim olmadı. Son atağımsa buna en çarpıcı örnektir. Hatta birilerine kapak oldu, dedi. Demir'in başarısını görüntüleyen Manşet gazetesinin sevilen muhabirlerinden Hakan Karaca da meslek hayatımda gördüğüm en ilginç anlardan birisiydi. Kıskanmadım dersem yalan olur. Çünkü o an İrfan Demir'in yerinde olmayı isteyen yüzlerce gazeteci vardı diye konuştu.